Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Muharrem İnce'nin avukatı Fidel Okan, canlı yayında kurulan kumpasın detaylarını anlattı. Okan, FETÖ'nün servis ettiği yalanların C H P'de yöneticilik yapan iki kişi tarafından yayıldığını belirtti. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, FETÖ kumpası ve C H P'lilerin kaset ve para aldı iddiaları sonrası, on dört Mayıs seçimlerinden birkaç gün önce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi. Gelişmelerin ardından gerçekleştirilen montaj kaset ve sahte dekont kumpası soruşturmasında, Ankara Kuşu adlı Twitter hesabının kullanıcısı Oktay Yaşar, Ankara'da gözaltına alınıp tutuklandı. İnce'nin avukatı Fidel Okan, kurulan kumpasın bilinmeyenlerini anlattı. FETÖ'nün servis ettiği yalanların C H P'de yöneticilik yapan iki kişi tarafından yayıldığını vurgulayan Okan, Kemal Kılıçdaroğlu hiç samimi değil, C H P'de bu hesapları bilmeyen mi var? Dosya daha da derinleşecektir. Burada FETÖ ve C H P ortak operasyonu söz konusu, ifadelerini kullandı. Fidel Okan, konuya ilişkin şunları söyledi, bunların hiçbirisi samimi değil. C H P'de bu hesapları bilmeyen mi var? Kılıçdaroğlu o kadar biliyor ki. Demokrat Parti'nin kadın kolları başkanı, yol arkadaşına bu kadar saldırmış bir kişinin hanımıyla böyle bir poz verir mi? Bilmemesi imkansız. C H P'liler şu anda bu isimlere çok yakın. Dosya daha da derinleşecektir. Burada FETÖ ortak operasyonu söz konusu, Cevheri Güven de bu işleri organize edip Ali Yeşildağ ile birlikte paylaşımları hazırlıyorlar, bunlar da yaygınlaştırıyorlar. Alçakça bir saldırı gerçekleştiriyorlar. Bunun da etkisi vardır.